Evet dostlar, günaydın. Bay Jojo ben. Neredeyiz? Manisa Organize Sanayi'deyiz. Sabah servisimizi yaptık. Çalışan arkadaşlarımızı fabrika girişlerine uğurladık. Bu arada kalan yarım saati ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Mümkün olduğu kadar kitap okuyoruz. Bazen istirahat ediyoruz. Ufak tefek araç temizliklerimizi yapıyoruz. Bugün mevsim geçişi nedeniyle aracımızın klima filtrelerini ve normal filtrelerini temizlemeye çalışacağız. Bir de ayrıyeten bir koltuğumuzda hasar var. Koltuk ve sehpamızda hasar var. Ön tarafta birazdan göstereceğim onu. Ustadan randevuyu aldık. Bir aparat koyup oksijen kaynağıyla onu yapmaya çalışacağız. Güvenli ve konforlu seyahat önceliğimiz. Şöyle yapalım, bugün göstereyim size hatta. Alayım kameramı. Şimdi arkadaşlar araçlarımızda normal menfezler var. Koltuk üstlerimizde. Bunlar klima çıkış menfezlerimiz. Burada da var. Yani sağlı sollu var. Bir de bunun haricinde şu arka bölgede şöyle göstereyim. Bakın şurada bir tane plastik var. Şöyle geliyor, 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 geliyor. Bunlar da içlerinde filtreler var arkadaşlar. Bu filtrelerin de temizlenmesi lazım. Bundan bir de motor içinde var. Motor içinde de ön tarafın filtresi var. Biliyorsunuz ısıtma için koltuk altı ısıtıcımız var. O da burada. Sehpanın ayaklarından dolayı bir sıkıntı çıktı. Şurada şöyle yakın çekim yapayım. Şu ayak kırıldı arkadaşlar. Ben bunu çeşitli yapıştırıcılar kullanarak sabitlemeye çalıştım fakat olmadı. Aklıma başka bir çözüm geldi. Şöyle bir aparat yaptık.
Köşebent'ten şuraya bir tane delik açtım. Şimdi bunu bugün randevumuzu aldık. Şu koltuğun şu vidasını söküp şöyle içine vidalayıp yine aynı zamanda bunun altını yapıştıracağız. Şöyle bunun içine girdiğini düşünün. Buna böyle baskı yapmasını, şöyle durmasını sağlayacağız. Buraya da yazımızı astık. Kullanım dışıdır diye. Sürekli kullanıldığı için araçlarımız böyle ufak tefek sıkıntılı durumlar oluyor. Biz de bakımlarını yapıyoruz tabii. Bir yarım saat kadar vaktimiz var. Biraz daha kitap okuyalım. Gün içerisinde görüşeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a ısmarladık. Evet dostlar, tekrar merhaba. Fabrikanın önünden sabah servis arası küçük bir çekim yapmıştık. Başlamıştık. Neydi? Bugün günlerden bakım. Şimdi sanayiye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Manisa Küçük Sanayi Sitesi'ne gidiyoruz. Ben nereye gelmiştim? Üretimin yanında mıydı? Neyse ben bir bulayım. Bir başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu şöyle koyalım. Umarım faydası olur. Bu arada size ustamızı da göstereyim. Hasan kendisi. Şimdi oksijen kaynağı yapacağız. Halit abim ve İbrahim kardeşimin dükkanı. Kaynak işini bitirdik. Şimdi sırada sabah bahsettiğim filtre temizliği var. Evet, şu karşıda gördüğümüz siyah menfezin altında bizim havalandırma bölümümüz yer alıyor. Burası ana kanal. Şuradan bir tane yıldız tornavida alalım. Bakalım yıldız tornavida bulabileceğiz mi? Tezgah, çalışan tezgah böyle arkadaşlar.
Evet. Milyar tane malzeme içerisinde bir yıldız tornavida arıyoruz. Evet.
Şey görür mü? Bir tane istersen 100 tane de vereyim.
Görmez mi on numara? Yok yeter. Şu kanalı açacağım. Bu menfezi sökmem lazım. Şimdi diyeceksin ki nasıl yapacaksın? Orada vidaları var. Bu vidaları kaybetmeden. Allah'tan çok sert değiller. Oo, çok da vida var ya. Oradaki düştü. Şunu alalım. Kaybetmeden. Ne iş yaptığınız kadar kiminle ne iş yaptığınız çok önemli arkadaşlar. Yani büroda çalışırsınız. Akşama kadar klimalı ortamda çayınız kahveniz olur. Eğer çalışma ortamınız iyi değilse, huzurunuz yoksa inanın o büronun içindeki sandalye batar size. İnşaatta çalışırsınız ki ben çalıştım. Yanınızdaki insanlar kakara kikorodur. Ya biz şoförlerin de bu aksesuar takıntısını anlamış değilim. Tabii bana da bulaştı naçizane. Şimdi olay şu. Şöyle yapayım. Plastik sabitleme aparatları var. Ben bunları sökeyim. Şurayı da size göstereyim bu arada. Şunu size bir göstermek istiyorum. Orada ne varmış? Bunlar aracın klima tesisatı arkadaşlar. İçerisi araç yeni olduğu için temiz zaten. Buradan çıkan parçayı şunu toza bakın. Ben bunu bir temizleyeyim. Sonra devam edelim arkadaşlar. Görüşeceğiz birazdan. Aracın içerisinden bunun sürekli ön tarafını siliyoruz. Tabii açmak senede bir yapılacak işler. Çok güzel temizledim bunu havayla. Şimdi şu siyah söktüğümüz plastik tutucuları yerlerine takıyoruz. Şimdi aslında biz bu çekimi bana prodüksiyon ve montajda desteğini esirgemeyen Tolga Can arkadaşımla yapacaktım. Biraz spontane oldu. Kendisine de buradan teşekkür ederimi iletiyorum bir kez daha. Her konuda desteğini hiç esirgemedi. Evet dostlar, tekrar merhaba. Bugün sanayi sitesinde önce kırılan koltuğumuzun ayağını tamir ettik. Daha sonra dükkana geldik. Dükkanda da havalandırma filtrelerini temizliğini yaptık. Her aracın olduğu gibi biz ticari olduğumuz için her sene vizeye giriyoruz. TÜVTÜRK'te vize yaptırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir de belediyelerden çalışma belgesi almamız lazım. Bu da 2 yılda bir oluyor. Arabamıza bakıyorlar. Şeritlerimizin yan tarafımızda şeritler var arabalarda biliyorsunuz. Bu arada bu şeritlerden de bahsedeyim hazır konusu açılmışken. Şimdi arkadaşlar şehir içerisinde görev yapan servis araçlarının yanlarında böyle çizgiler, biz şerit diyoruz. Çizgiler var. Bunlar genelde mavi renk ve sarı renk oluyor. Mavi renkli şerit bulunan araçlar sadece ticari işletmelerin, yani aslında fabrikaların ve işte otellerin nereyle anlaştıysa taşımacılığını yapma belgesine sahip. Sarı renkli kuşak olanlar, ki bizim aracımız da sarı renkli kuşak arkadaşlar. Sarı renkli kuşaklar yine ticari işletmelerin taşımacılık işlerini yapabiliyoruz. O yetkimiz var. Bunun yanında bir de eğitim kurumlarının servis araçlarını yapabiliyoruz. Bu okulların, dershanelerin. Aralarında ne fark var derseniz aralarında donanım farkı var arkadaşlar. Şimdi mavi renkli araçlarda da kamera olma zorunluluğu var. Araç içerisinde ve dışında kamera olacak. Şimdi bizde de var. Bizim farkımız bizim arkadaki koltuklarda tamamında oturduğun zaman ağırlık sensörleri var arkadaşlar. Şurada bir ekranımız var. Bir de burada küçük ekranımız var. Bu ekran kamera ekranı. Araç içerisinde ve dışında şimdi çeken kameranın açısından görebiliyor musunuz bilmiyorum da şu köşede bir tane Mobese kameramız var. Onun haricinde bir tane de şurada var. Bunlar ses ve görüntü kaydediyorlar. Sarı kuşaklı araçlarda şöyle bir küçük bir ekran daha var. Koltuğa oturduğu zaman insanlar, biz buradan ağırlıklarından dolayı hangi koltukta yolcu olup olmadığını görebiliyoruz. Bu sarı renkli kuşak araçlarda zorunlu. Bir diğer zorunlu olan şey, bizim yolcu kapımızda sensör var arkadaşlar. Sıkışmaya, yani oradan kapıyı açılıp kapandığı zaman, içerisinde önünden birisi geçtiği zaman otomatik olarak kapı kendini açıyor. Boşa çıkıyor daha doğrusu. İşte bugün ne yaptık? Klima filtrelerini temizledik sizinle. Bir de bir koltuğumuzun ayağı kırılmıştı. Onu kaynak yaptırdık. Oksijen kaynağı yaptırdık. Gayet de güzel oldu. Şimdi orayı da boyayacağım. Boyandıktan sonraki görsellerinde ya da işte videolarını da atarım ben. Yol videoları da paylaşmak istiyorum. Birlikte trafiği gözlemleyelim. Tabii amacımız kimseyi kınamak, eleştirmek falan değil. Yargılamak hiç değil. Ama gözlemlerimizi de bir şehir içinde dolaşan bizler bakın nelerle karşılaşıyoruz. Sizin de görmenizi isterim. Saygı lazım. Saygı çok önemli. Hiç birimiz yani aslında arkadaşlar 1-2 saniye frene dokunmak bir şey kaybettirmez bize. Yani illa hemen bir kere ülke olarak artık çok asabiyiz ya. Yani özellikle bu trafik. Ben şöyle diyorum arkadaşlar, medeniyetin çıktısını trafikte görebiliyorsun. Sabah bakıma giderken birazcık bahsetmiştim. Bir 5 dakika 10 dakikalık yolumuz var. Evet, motor ekonomik, bu elektrikli bisikletler falan ekonomik. Ama arkadaşlar yani onların da uyması gereken kurallar var. Ben yani kimseyi suçlamıyorum. Mesela kuryeci arkadaşlar. Evet, yarım saat içerisinde işte ne sipariş verdiyseniz eve gitmek zorunda. Ama bu şu demek değil ki kendi canlarını, başkasının canlarını. Burada karşılıklı tabii bu iş. Yani bunu talep eden müşterinin de şunu bilmesi lazım. Yani bu işin yağmuru var, çamuru var, güneşi var. Biraz freni basmayı, ne bileyim, çok basit arkadaşlar. Sinyal kullanmayı öğrenmemiz lazım ya. Evet arkadaşlar. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Mümkün olduğu kadar artık trafik videolarını hem de öncesinde söylediğim gibi misafir konuk alarak var birkaç projemiz. Desteklerinizi bekliyorum. İlginiz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saygılar, selamlar. Görüşmek üzere.